İnsan için zilletlerin en büyüğü kendisi gibi aciz başka bir varlık karşısında ayaklarına kapanırcasına eğilmektir. Azaların en yücesi ve kıymetlisi olan alnını eşyanın en zelili olan toprağa koyacaksın. Bununla ilahlığa kalkışan nefsimize gereken cevabı vererek aslını hatırlatıyoruz. Topraktan yaratıldığımızı ve tekrar toprağa döneceğimize iman ettik. Böylece onu layık olduğu yere koyuyoruz. Nefsin esiri olmaktan kurtulup ruhun özgürlüğünü yaşarız. Secde başlı başına bir rükündür. Rükû ile birlikte Rabbimiz ayet-i kerimede emretmiştir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdeye giderken önce dizlerini, sonra ellerini, daha sonra da alnını ve burnunu yere koyardı. Vail bin Hucr'un şöyle dediği nakledilir. Allah Resulü'nü gözetledim. Secde ederken dizlerini ellerinden önce yere koydu. Secdeden kalkarken de ellerini dizlerinden önce yerden kaldırdı. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secde ettiğinde alnını ve burnunu yere iyice yerleştirir, ellerini yanlarından o kadar dışarı çıkarır ve uzaklaştırırdı ki koltuklarının aklığı gözükür, hatta bir kuzu altlarından geçmek istese geçebilirdi. Ellerini omuzları ve kulakları hizasında yere koyardı ve şöyle buyururdu. Secde ettiğinde avuç içlerini yere koy, dirseklerini yukarı kaldır. Secde anında şu tesbih ve dualardan birini okurdu. Sübhane Rabbiyel Ala. En yüce Rabbimi noksanlıklardan tenzih ederim. Sübhanekellahümme Rabbena ve bihamdik Allahümme mağfirli. Rabbimiz olan Allah'ım, sana hamd ederek seni her türlü eksiklikten tenzih ederim. Allah'ım beni bağışla. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdede dua etmeyi emretmiş ve bu şekil duanız kabule daha layıktır buyururdu. Ve yine Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kulun Rabbine en yakın olduğu hal secdedeki halidir. Artık secdede duayı çokça yapınız. Secdenin kıymetini anlamamız bakımından bir hatıra daha anlatalım. Rabia bin Kabel Eslemi anlatıyor. Bir gece Resulullah'ın yanında kaldım. Ona abdest suyunu ve ihtiyaç duyduğu şeyleri getirdim. Bana, benden bir şey iste dedi. Ben de cennette seninle birlikte olmak isterim dedim. Bundan başka bir şey de olabilir dedi. Ben bunu istiyorum dedim. Bunun üzerine Resulullah, o zaman çok secde etmek suretiyle bana yardımcı ol dedi. İki neslin secde hali ne kadar farklı. Onlara baktığımızda bizim secdelerimizin ne kadar yavan olduğunu daha iyi anlıyoruz. Onlar ibadetin özünü hissederken bizler henüz kabuğuyla uğraşıyoruz.
Onların namazdaki teslimlerine, tevekküllerine çok güzel bir örnek daha. Hazreti Ayşe'nin kız kardeşi Esma'nın oğlu Urve bin Zübeyir'in ayağı kangren olmuştu. Hastalığının yayılmaması için ayağının kesilmesi gerektiğini söylediler. Doktorlar ayağını kesmek için devrin şartlarına göre narkoz mahiyetinde kullanılan bir tür içki içirmek istediler. Fakat o, Allah Teala haramda şifa kılmamıştır diyerek içki içmeyi kabul etmedi. Daha sonra hissi iptal eden bir çeşit narkoz ilacı ile içirmek istediler. Aklının izale edilmesini kesinlikle kabul etmedi. O halde birileri seni sıkıca tutsun ki kesebilelim dediler. Doktorlara, hayır, ben kendim için size yardımcı olurum dedi. Buna tahammül edemezsin dediler. Bırakın beni namaza durayım. Tam namaza daldım ve secdede hareketsiz hale geldiğimi gördüğünüzde ben artık dünyada değilim. İstediğinizi yapın dedi. Doktor geldi, bekledi. Urve secdeye gidip de iyice hareketsiz hale gelince neşteriyle ayağını kesti. Urve'nin sesi bile çıkmadı. Hatta o secdede şöyle diyordu: La ilahe illallah, Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, Nebi ve Resul olarak Muhammed'den razıyım. Böylece kendinden geçti ve ayağının kesilmesine sesi bile çıkmadı Urve'nin. Kendisine geldiğinde getirip ayağını ona gösterdiler. Kesik ayağına baktı ve şöyle dedi: Allah'a yemin ederim ki seninle bir harama yürümedim. Seninle geceleri ne kadar ayakta durup namaz kıldığımı da Allah biliyor. Sahabeden biri ona, Urve, sana müjdeler olsun, bedeninden bir parça senden önce cennete gitti deyince Urve, vallahi kimse bana bundan daha güzel bir sözle taziye veremez dedi. Hazreti Mevlana'nın tarifiyle namazdaki bu rükünlerde huşuyu yakalamanın yolu şöyledir. Ey imam, namaza başlarken Allahu Ekber demenin manası şudur: Allah'ım, biz senin huzurunda kurban olduk. Kurban keserken Allahu Ekber dersin. İşte öldürülmeye layık olan nefsi kurban ederken de bu söz söylenir. O esnada beden İsmail, can da Halil İbrahim gibidir. Can bu semiz bedenin heva ve hevesini kesmek için tekbir getirince beden şehvetlerden, hırslardan kurtulur. Namazda Bismillahirrahmanirrahim demekle kurban olur gider. Namaz kılanlar kıyamette olduğu gibi Allah'ın huzurunda saflar halinde dururlar. Sorguya, hesap vermeye, yalvarmaya koyulurlar. Namazda gözyaşı dökerken ayakta durmak, kıyamet günü dirilerek kabirlerden kalkıp mahşer yerinde Allah'ın huzurunda ayakta durmaya benzer. Cenab-ı Hak, sana verdiğim bu kadar mühlet içinde ne yaptın, ne kazandın ve bana ne getirdin diyerek, Ömrünü ne gibi ibadetlerle, ne iyilikler yaparak harcadın? Sana verdiğim rızkı, kuvvetli gücü ne ile tükettin? Gözünün nurunu nerelerde kullandın? Gözünü, kulağını, aklını, iradeni, bileğini, arşa ait olan bütün bu kuvvetlerini neye, nerelere harcadın da onlara karşılık bu dünyada neyi satın aldın? Sana kazma gibi, bel gibi el, ayak verdim. Onları sana ben bağışladım. Onlar ne oldular? Allah'ın huzurunda bunun gibi derde dert katan yüz binlerce sualler gelir. Namazda kıyamdayken kula gelen bu sözlerden kul utanır. Utancından iki büklüm olur, rükûya varır. Utancından ayakta durmaya gücü kalmaz. Rükûda Sübhane Rabbiyel Azim diyerek Allah'ım noksan sıfatlardan beri olduğunu söyler. Sonra o kula haktan ferman gelir. Başını kaldır da sorulan sorulara cevap ver denir. Kul utana sıkıla başını rükûdan kaldırır fakat dayanamaz. O günahkar utancından yine yüzüstü yere kapanır. Ona tekrar secdeden başını kaldır da yaptıklarından haber ver diye ferman gelir. O bir kere daha utanarak başını kaldırır ama dayanamaz. Yine yılan gibi yüzüstü düşer. Cenab-ı Hak tekrar başını kaldır da söyle, yaptıklarını kıldan kıla birer birer senden soracağım buyurur. Allah'ın heybetli kitabı onun ruhuna tesir ettiği için ayakta duracak gücü kalmamıştır. Bu ağır yükü yüzünden kaideye varır. Dizleri üstüne çöker. Cenab-ı Hak ise hadi söyle anlat buyurur. Sana nimet vermiştim, nasıl şükrettiğini söyle. Sana sermaye vermiştim, ne kar elde ettiğini göster. Kul yüzünü sağ tarafına döndürür. Peygamberlerin ruhlarına ve meleklere selam verir. Onları niyazda bulunur, der ki: Ey mana padişahları, bu kötü kişiye şefaat edin. Bu günahkarın ayağı da örtüsü de çamura battı. Peygamberler selam veren kula der ki, çare ve yardım günü geçti, gitti. Çare dünyada olabilirdi. Orada hayırlı işler yapmadın, ibadet etmedin, öğünler geçti. Ey bahtsız kişi, sen vakitsiz öten bir horoz gibisin. Git, bizi üzme, bizim kalbimizi kırma. Kul yüzünü sola çevirir. Bu defa akrabalarından yardım ister. Onlar da ona sus derler. Ey efendi, biz kimiz ki sana yardım edelim? Elini bizden çek de kendi cevabını Allah'a kendin ver derler. Ne bu taraftan ne o taraftan bir çare bulamayınca o çaresiz kulun gönlü yüz parça olur. O herkesten ümidi kesince iki elini açar duaya başlar. Allah'ım, herkesten ümidimi kestim. Evvel ve ahir kulunun başvuracağı, sığınacağı sensin. Senin rahmet ve mağfiretine son yoktur.
İşte dünyadayken secde nimetinden mahrum kalanların akıbeti dehşet vericidir. Kişinin kendine yapacağı en büyük zulüm secdeden uzak durmasıdır. Yapacağı en büyük iyilik ise secdesini çoğaltmasıdır. Rabbimiz buyuruyor ki, o gün keşfi sak olacak, hakikat perdesi açılıp etekler tutuşacak ve secdeye davet edilecekler. Fakat namaz kılmayanlar, münafıklar ve riyakarlar buna güç yetiremeyecekler. Çünkü artık gözleri dehşetten öne eğik bir halde kendilerini kımıldayamayacak bir horluk ve aşağılık kaplar. Onlar dünyada sağ salim iken ezanlarla Allah'a secdeye çağrılırlar. Fakat büyüklenerek yan çizerlerdi. Rabbim bizleri namazlarımızı dosdoğru kılanlardan eylesin. Amin.